Ormanlar ülkemizin en önemli hazine sandığı. Bu muhteşem doğal kaynaklar sadece güzellikleriyle değil, aynı zamanda hayatımızın her alanında kullanılan çeşitli orman ürünleriyle de doludur. Doğanın estetik çizgileri, yaşam alanlarının en önemli tamamlayıcısı olan kapıya dönüşürken bize eşlik edin.
Baki Ahşap ürünleriyle güvenin kapısını aralayın. Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan 5000 metrekare kapalı olmak üzere 12.000 metrekare alan üzerine kurulu tesisimizin aylık 10.000 kapı üretim kapasitesiyle sizlere şıklık, dayanıklılık ve güvenin kapısını açıyoruz.
Her bir kapı, doğadan aldığımız ilhamla estetik tasarım ve mükemmel işçilikle özel olarak üretilir.
Her adımda kalite ve güvenlik ön plandadır. İster eviniz için, ister işyeriniz için olsun, her kapı size ve sevdiklerinize koruma sağlar.